Selam, ben Siyah Zetsu. Bu videoyu geçen videomda oluşan birkaç yanlış anlaşılma üzerine hazırlıyorum ve bugün Naruto oyunlarının, oyunlardaki bize ek bilgi veren hikayelerin, hatta novellerin bile kanon olup olmadığını anlatacağım. Bu videoda intro falan yok, direkt konuya gireceğim çünkü biraz sinirliyim. Çünkü ilk kez bir videomda yanlış bilgi verdim. Rinnegan videomda Orochimaru'nun Pain'e saldırdığı oyun sahnesine kanon dedim. O zaman öyle diyordum ama daha detaylı araştırınca gerçekleri öğrendim. Ve şimdi de bu gerçekleri açıklayacağım. Geçen videomda biraz linç yedim. Bunun sebebi de Sasori kısmına bir oyunda geçtiği için kanon değil demem. Yorumlardaki bazı kişiler meğer çok biliyormuş. Ve ben de o çok bilenlere özel bu videoyu hazırladım. Ve eminim çok şaşıracaksınız. Herkes mutlaka izlemeye devam etsin. Öncelikle bilmeyenler için bir cümlede kanon nedir ve ne değildir onu açıklayayım. Kanon, bir manganın takipçileri tarafından gördükleri senaryonun tutarlı, gerçek ve resmi olduğunu vurgulamak için kullanılan bir terimdir. Yani atıyorum bu sahneye kanon dersek, buranın gerçekten yaşandığını varsayarız ve buradaki savaştan karşılaştırmalar yapabiliriz falan. Peki soru şu, neler kanondur ve nasıl anlarız? Bu oyunun kanon olup olmadığına net bir cevap vereceğim, merak etmeyin. Ama size kanon olan şeylerin neden kanon olduklarını anlatayım. Öncelikle bildiğiniz gibi light noveller kanon ama birçoğunuzun bildiği gibi sırf Kishimoto romanların yazımını denetlediği için değil. Sebebi şu, light novelleri yayınlayan yayın evinin ismi Jump J Books ve Jump J Books Naruto'nun haklarına sahip ve ayrıca yayınlandığı dergi olan Shonen Jump dergisine ek içerik çıkaran başka bir dergi. Bakın tekrar diyorum, Naruto Shonen Jump dergisine ait bir seri. Hakları ona ait. Yani Kishimoto'nun çalışmasına sahipler ve istediklerini yapabilirler. Ayrıca J-Books, Shonen Jump dergisine ek içerik çıkaran başka bir dergi. Hem Shonen Jump hem de J-Books dergileri Shueisha şirketine ait. Yani Naruto'ya dair çıkarılan ek içerikler yine Naruto'nun haklarına, Naruto evrenine sahip olan şirkete ait başka bir dergide yayınlanıyor. Yani şunu daha ne kadar net söyleyebilirim bilmiyorum ama Naruto'ya ait diğer hikayelerin Kishimoto tarafından yazılması veya denetlenmesi ve hatta Kishimoto'nun onaylaması bile, ki genellikle onaylamıyor, onayladıkları da dergide yayınlananlar oluyor. O hikayeyi kanon yapmaz. Tek önemli nokta Naruto'nun haklarına sahip olan şirket tarafından yayınlanması. Bu durumda Kishimoto'nun bu senaryoya izin vermesi veya vermemesi, onaylaması veya onaylamaması hiçbir şeyi değiştirmez. Dergi, Kishimoto'nun onaylamadığı bir şeyi yayınlasa bile kanon kabul edilebilir. Çünkü Kishimoto sadece bir yazar. Yazdığı şeyin fikir babası, evet, ama yayın haklarına sahip değil. Bu kısmı gerçekten çok açık ve basit anlattım. Manga kanon anlaşıldığına göre gelelim bir diğer kısma. Anime kanon. Bu sefer filmlerinden de bir örnek. Naruto Road to Ninja'da Kishimoto'nun denetiminde yazıldı. Tıpkı bu oyunda olduğu gibi Kishimoto bu filmde de özel tasarımlar yaptı. Üstelik yayıncı şirketi de bugün Naruto ve Boruto'nun anime haklarına sahip şirket.
Bu film kanon mu şimdi? Hayır. Niye? Tamam, yayıncı şirketi de tıpkı mangasında Shueisha'nın olduğu gibi animesinde hak sahibi. Ama bu sefer de başka bir sorun ortaya çıkıyor. Kishimoto denetlese, yazsa, tasarlasa ve animesinin hak sahibi bu şirket yayınlasa da çıkardıkları film manganın akışıyla uyuşmuyor. Tamamen alternatif başka bir evrende. Yani bir senaryonun kanon olup olmadığını anlamak için bakmanız gereken ilk şey o senaryonun yayınlandığı kaynak. Eğer resmi bir kaynaksa, Naruto'nun mangasının haklarına sahip bir şirket tarafından yayınlanıyorsa kanondur. Kimin yazdığının hiçbir önemi yok. Kishimoto'nun yazmasının veya onaylamasının hiçbir önemi yok. Bütün noveller farklı yazarlar tarafından yazıldı sonuçta. Ama hepsi kanon çünkü kaynakları resmi ve mangayla uyuşuyorlar. Bazıları Sasuke Retsuden'e kanon değil diyordu mesela. Ama Shonen Jump dergi festivalinde yaptığı duyuruda 2022'de Sasuke Retsuden ve Konoha Shinden Steam Ninja Scrolls romanlarının Boruto'ya adapte edileceğini söyledi. Yani önceden kanon değil denen Kishimoto'nun yazmadığı Sasuke Retsuden bile kanon arkadaşlar. Bazıları dergi kapağında Kishimoto'nun ismi geçtiği için onayladığını ve bu yüzden kanon olduğunu söylüyordu. Ama bu yüzden değil. Kishimoto'nun ismini romanın geçtiği evrenin yaratıcısı olarak etik kuralları gereği yazıyorlar. Verilen kredi de hikayenin geçtiği evrenin sahipliği kredisi. O romanın yazarlığı kredisi değil. Peki şimdi gelelim şu oyun kısmına. Bilmeyenler için bu oyunun ismi Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Revolution. Ultimate Ninja Storm serisinden bir oyun. Bu oyunda Akatsuki'nin kuruluşu, Shisui vs. Danzo, Itachi vs. Kisame gibi mangada pek detaylı anlatılmayan ama bütün zamanlamaya uyan ekstra hikayelere yer verildi. Ayrıca Kishimoto, tıpkı novellerde olduğu gibi bu oyunda da denetmenlik ve tasarımcılık yapmış. Anime haklarına sahip olan Stüdyo Pierrot da bu sahnelerin geliştirilmesinde görev almış. Şimdi ne kadar güzel, her şey çok iyi görünüyor değil mi? İşte Kishimoto tasarlıyor, Pierrot animasyon yapıyor falan. Neden kanon olmasın ki diyor birçok kişi. Ama öyle değil işte. Çünkü bu oyunu yayınlayan şirket Bandai. Bandai herhangi bir şekilde Naruto'nun senaryosuna dair anime veya mangada düzenleme, ekleme veya çıkarma yapabileceği hiçbir yayın hakkına sahip değil. Hatta oyunu geliştiren de Bandai değil. CyberConnect2 diye bir oyun geliştirme şirketi. Herhangi bir şekilde iki şirketin de Naruto evreni üzerinde hiçbir hakkı bulunmuyor. Yani bu şirketlerin ya da başka şirketlerin yaptığı hiçbir Naruto oyunu kanon değil. İsterse Kishimoto bizzat kendisi yazsın bu sahneleri, yine de kanon değil. Çünkü bu oyunlar kanunen Naruto evreninde hiçbir şeyi değiştirme, ekleme veya çıkarma hakkına sahip değiller. Ha bu sahneler mangaya uyuyor mu? Uyuyor. Kishimoto denetlemiş mi? Evet. Tasarlamış mı? Evet. Ama bu sahneler sadece eğlence amaçlı tasarlanmış bir oyunun seyir zevkini arttırmak için yapılmış fillerlardan başka bir şey değil. Bakın filler diyorum. Ne azı ne de daha fazlası.
Bu oyun şirketinin Naruto evreni üzerinde hiçbir hakkı yok ve hiçbir değişiklik, ekleme veya çıkarma yapamaz. O yüzden bu ve benzeri bütün oyunlar, hatta Kishimoto bugün kendisi bir Naruto oyunu yapsa bile tıpkı animedeki fillerlar gibi Shueisha dışında hiçbir şirketin yayınladığı hiçbir yazılı metin kanon değildir, olamaz ve kabul edilemez. Eğer elinizde Shonen Jump'ın bu sahneleri onayladığı bir şeyin belgesi falan varsa onu atın. Sağda solda Naruto Fandom, Wikipedia veya VS Battles gibi saçma sapan topluluk sitelerinde okuduğunuz şeyleri bana yollamayın. Oralarda yazılanlar resmi kaynak olarak geçmiyor çünkü. Ben, hatta isterseniz siz de girip oralara yok şu kanon, işte yok bu değil gibi boş şeyler yazabilirsiniz. Ben gerçekleri anlatırım, ister kabul eder ister etmezsiniz. Orası size kalmış. Ama gerçekler bu arkadaşlar. Bu tarz oyunlar, hatta Kishimoto'nun bu saatten sonra kendisinin çıkaracağı herhangi bir şey bile Naruto'nun dağıtım haklarına, yani yayın haklarına sahip değil. O yüzden hiçbiri kanon kabul edilemez. Tek yolu yayın haklarına sahip olan şirketlerin bu tarz şeyleri onaylaması ya da bu tarz şeylerin direkt o şirketlerin çatısının altından yayınlanması. Evet, video buraya kadardı. Biraz agresif bir tutum sergilediğimin farkındayım ama çıldırdım artık. Yeter. Eğer buraya kadar izlediyseniz video zaten hoşunuza gitmiş ve beğenmişsiniz demektir. O yüzden bir beğeni atmayı unutmayın ve daha fazla böyle içerikten haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.